Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere tarçınlı kahve içmenin faydalarından bahsetmek istiyorum. Son zamanlarda hem televizyon kanallarında hem de sosyal medyada kahvenin zayıflama üzerindeki etkileri sıkça tartışılıyor. Zayıflatıcı kahve tariflerinin çoğunun içine eklenen farklı yağ çeşitleri ve baharatlar kahvenin etkisini artırıyor. Bunun yanı sıra farklı lezzetler de yakalanıyor. Tarçınlı kahve de bu lezzetler arasında yer alıyor. Tarçınlı kahve neye iyi geliyor? Bununla ilgili biraz bilgi vermek istiyorum. Tarçın ve kahve kendi başlarına zaten çok faydalı ve besleyici besinlerdir. Birbirinden farklı özellikleri olan tarçınlı kahve tarifini zenginleştirirken benzeyen özellikleri içeren tarifin etkisi de önemli ölçüde artar. Tarçınlı kahve içmenin faydaları nelerdir? Bağırsakları önemli ölçüde çalıştırır ve metabolizmayı hızlandırır. Bu da yağ yakımını önemli ölçüde artırarak kilo vermeyi hızlandırır. Kahve ve tarçının migren ağrılarını önlemeye etkisi vardır. Bu iki besinin bir araya gelmesi sonucunda ortaya çıkan tarçınlı kahve de migren ağrılarını önlemeye yardımcı olur. İştahı bastırarak ani bir şekilde acıkmaların ve gereksiz bir şekilde kalori alımının önüne geçer. Tarçınlı kahve zihin yorgunluğunu alır. Yoğun geçen bir günden sonra içeceğiniz bir fincan tarçınlı kahve sizi hem fiziksel ve mental anlamda rahatlatır ve gevşetir. Şeker hastalığını önlemeye yardımcı olur. Tarçınlı kahve şekeri düzenlemeye yardımcı olur. Aynı zamanda iştahı bastırarak uzun süre tokluk hissi verir. Bu sayede kilo vermeye de destek olur. Yoğun bir günün ardından tarçınlı kahve içmek vücudun rahatlamasını sağlar. Tarçınlı kahvenin birçok faydaları bulunmaktadır. Her gün düzenli olarak tarçınlı kahve içildiği takdirde açlık hissi ortadan kayboluyor, azalıyor, açlık hissi azalıyor. O nedenle düzenli olarak her gün tarçınlı kahve tüketmekte fayda var. Teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. İyi günler diliyorum.